İstanbul Tabip Odası Başkanı Nergis Erdoğan basın açıklamasını okuyacak.
Değerli basın mensupları, hepinize hoş geldiniz diyorum. Değerli basın mensupları, meslek odalarının sayın temsilcileri, sayın meslektaşlarım ve değerli halkımız. İstanbul Tabip Odası 2018-2022 dönemi yönetim kurulu üyeleri bugün yasalardan aldıkları yetki ve görevlerini yerine getirdikleri için yargı karşısındadır. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyeleri Kocaeli Üniversitesi Rektörü Tıp Doktoru Saadettin Hülagü tarafından görevi kötüye kullanmak suç isnadıyla İstanbul Cumhuriyet Savcılığına şikayet edilmişlerdir. Şikayetin gerekçesi İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu'nun kendisi hakkında disiplin soruşturması başlatmış olmasıdır. İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu üyelerine yönelik hakaret niteliğinde söylemler de içeren şikayet dilekçesi Cumhuriyet Savcısı tarafından değerlendirilmiş ve görevi kötüye kullanma iddiasıyla söz konusu bu dava açılmıştır. 6023 sayılı Türk Tabipleri Birliği Kanunu, tabip odalarına meslek mensupları hakkında disiplin incelemesi başlatmak ve deontoloji kuralları ile meslek etiğine aykırı davranışların tespiti halinde soruşturma açmak yetki ve görevi vermektedir. Disiplin soruşturmaları ilgili mevzuat gereği kimi zaman şikayet üzerine, kimi zaman resen, kimi zaman da bu davada olduğu gibi Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi'nin istemi üzerine açılmaktadır. Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevliyken görevli 5 hekim öğretim üyesi haksız bir suçlamak ile kamu görevlerinden ihraçlarına neden olduğu gerekçesiyle Kocaeli Üniversitesi Rektörü Doktor Saadettin Hülagü hakkında Kocaeli Tabip Odası'na şikayette bulunmuştur. Yönetim kurulunun 4 üyesi tarafsızlıklarını koruyamayacakları endişesiyle inceleme görevinden çekilmiş. Bu nedenle Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi disiplin işlemlerini yürütme görevini İstanbul Tabip Odası'na vermiştir. Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi tarafından gönderilen şikayete ilişkin bilgi ve belgeler ile Doktor Saadettin Hülagü tarafından sunulan bilgi ve belgeler İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu'nun 12 Kasım 2019 tarihli toplantısında değerlendirilmiş ve şikayet edilen Doktor Saadettin Hülagü hakkında deontolojiye aykırı davranmak, meslektaşlarını küçük düşürücü fiil içinde olmak, etik ihlal yapmak iddialarıyla Türk Tabipleri Birliği Disiplin Yönetmeliği'nin 3C ve 7. maddeleri gereğince soruşturma açılmasına karar verilmiştir.
Şikayete konu olan eylemin Türk Tabipleri Birliği Disiplin Yönetmeliğine göre suç teşkil edip etmediği hususunun karara bağlanması için dosya İstanbul Tabip Odası Onur Kurulu'na sevk edilmiştir. Kocaeli Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde görevliyken ihraç edilen 5 hekim öğretim üyesi bu suça ortak olmayacağız başlıklı bildiriyi imzaladıkları nedeniyle suçlu ilan edilen, kamuoyunda barış akademisyenleri olarak bilinen akademisyenlerdendir. Anayasa Mahkemesi barış bildirisinin ifade özgürlüğünün koruması altında olduğuna ve akademik özgürlük çerçevesinde bir metin olduğuna karar vermiştir. Bu kararla hukuki olarak bir sonuç elde edilmiş olsa da kanun hükmünde kararnamelere dayanarak uygulanan idari yaptırımların çoğu halen yürürlüktedir. Akademik özgürlük kapsamında kabul edilen bir bildiriyi imzaladıkları gerekçesiyle kamu görevinden ihraç edilen meslektaşlarımızın kamu kurumu niteliğindeki meslek örgütlerinin yetkili kurulları tarafından uğradıkları haksızlığın incelenmesi isteği yasal mevzuata uygun olmasının yanında hekimlik meslek etiği kuralları çerçevesinde değerlendirilmeyi hak etmektedir. Anayasa ve yasalar çerçevesindeki yetki ve sorumluluklarımıza dayanarak yürütülen bir soruşturma öne sürülerek açılan bu dava, ülkemizin içinde bulunduğu antidemokratik siyasi ortamın göstergelerinden birisidir ve meslek örgütümüzün bağımsızlığına yöneliktir. Yasal görev ve yetkilerimizden ödün vermeyeceğimizi, demokrasi ve sağlık hakkı mücadelemizden vazgeçmeyeceğimizi kamuoyu önünde bir kez daha yineliyor ve hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Aramızda İstanbul Diş Hekimleri Odası, İstanbul Veteriner Hekimler Odası, Kocaeli Dayanışma Akademisi, Barış İçin Akademisyenler, Türkiye İnsan Hakları Vakfı, CHP İl Yönetimi bulunmakta. Katılımları için teşekkür ediyoruz. Basın açıklamamız burada bitti. Saat 11'de mahkeme görülecek.
Alabilirim hocam.
11 Asliye.
Böyle diyebiliyor. Pardon, sorana kaç be?